Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bunu oynuyoruz ve neyse arkadaşlar, ilk başta başlamadan önce like atıp abone olmayı unutmayın.
Git yatak odasına.
Hans'a sormalıyız.
Ha?
İlk başta şöyle.
Geldim.
Amca.
İnatçı bir ihtiyarım ama kendime bakarım. Tavsiyene uydum ve Hans'tan yarın işi bitirmem için yardım istedim. Ama senin kemanın Rico, ne oldu ona?
Teresa'nın marifetidir. Bu akşam keman çalmasını engellemeye çalışıyordu.
Bizi durdurmasına izin vermeyeceğiz. Akşama kadar tamir edebilir misin büyük baba?
Evet arkadaşlar, ilk başta başlayalım.
Zor bir iş olacak ama imkansız değil. Hadi malikaneye gidelim.
Sus.
Malikanede yaşıyorlar.
Bu o kadar kötü olmasa gerek.
He.
Sera hadi gel kartopu oynayalım hadi hadi.
Biraz can yeteneğimi kullanmalıyım.
Sen de harikasın büyük yapabileceğine eminim.
Ha yazın sıcak dönüyorum ya da şu an kartopu oynamayız soğuk diye. Sera yazın oynayalım.
Öte yandan köprü kısmı beni biraz zorlayacak. Her neyse.
Allah'ım ya.
Tavan arasına çıkacağım. Orada birçok alet olacak. Hatta kırık bir keman bile bulunabilir.
Arkadaşlar saçma.
Ondan yedek köprü çıkarabilirim.
Bunu duydun mu Rico? Akşama kemanını... Rico?
Hemen yazalım.
Nereye gitti bu çocuk?
Kemanının kırılmasını Teresa'nın keçisiyle kıyasladığını hatırlıyor musun Heidi?
Saçmalık yapmasını engelleyin. Ben kemanı onarırım.
Teşekkür ederiz büyük baba. Dükkana gidelim çabuk.
Karşım siliyor.
Hadi gel ufaklık.
Rico hayır. Kes şunu, ona ne yapacaksın?
Teresa'yı korkutmak için keçisini saklayacaktım o kadar.
Ama büyük baba kemanını tamir etmenin yolunu buldu. Akşam çalabilirsin.
Hayır, artık çok geç. Her yerde iz bırakmışsın. Teresa keçisini senin aldığını hemen anlayacak.
Ve herkese kötü bir çocuk olduğunu söyleyecek. Oysa keman çalarak kasabadaki herkesin takdirini kazanabilirsin Rico.
Dinleyin. Bu okulun zili.
Ha?
Gösteri çok yakında başlayacak.
Hı hı.
Ne kadar güzel süslemişler. Bunu bekliyordum. Çok heyecanlı. Çok güzel bir gösteri olacak.
Heidi, Peter ve Rico'dan haberi olan var mı?
Hayır yok. Her neyse biz buradayız ve düete başlamaya hazırız.
Ah. Peki madem onlar burada değil, tamam, vakit geldi. Sessiz olalım lütfen. Başlamak için hazırız. 1, 2, 3.
Nasıl?
Son anda yetiştiniz.
Özür dileriz Bay Trevor ama küçük bir aksilik yaşadık. Rico keman çalabilir, öyle değil mi efendim?
Elbette. Öyle planlamıştım. Bayanlar ve baylar, bu sene ilk defa okula dönüş gösterisi genç Rico'nun çalacağı keman dinletisiyle başlayacak.
Aa, ne güzel. Harika.
Hazırsan
Özür dilerim.
Ferhan hadi gel kartopu oynayalım hadi hadi. Ha yazın sıcak dönüyorum ya da şu an kartopu oynamayız soğuk diye. Ferhan yazın oynayalım. Allah'ım ya.
Bir gün Rico'nun da bu kasabanın bir parçası olduğunu kabul etmen gerekecek.
Şurası kesin. Çocuk çok yetenekli.
Evet, elbette.
1, 2, 3.
Koşalım hemen hadi yürüyelim şimdi. Bir saat çoktan
Yani bak yıldız.
Hemen hadi yürüyelim şimdi. Bir saat çoktan bırakın bizi. Okula gidip her şeyi öğrenelim. Yarın sabah kalkıp gelelim. Okul
Yarın okul var.
Yok.
Diğer gün.
Yok.
Diğer dördüncü gün.
Var.
Beşinci gün.
Var.
Altıncı gün.
Var.
20 20 27 80.
Bilmiyorum Siraç.
Sesin yok. Ses.
Güzel.
Anne ne yapıyorum? Kasırga şarkısıdır. Arkadaşlar ben şu an ben yapıyorum. Bak. Sesini kıs. Yeter.
Arkadaşlar şu an arkadaşlar açıl açıl. Arkadaşlar şöyle. TikTok seni kapattı. Herkes seviyor. Ya ne oldu?
Ver ben yapayım.
Arkadaşlar çok güzel oyun. Çok kötü ama çok zormuş bir de. 3'lü oluyor, 4'lü oluyor, 5'li oluyor, 6 oluyor, 8'li oluyor, 1580 oluyor, 999 oluyor.
Bizimle birlikte değil misin? Yemin ederim sizinle getirdiğim işte hayatımın en güzel, en eğlenceli anlarıydı.
Ha.
Ben önce Nişantaşı, sonra Meslek Nişantaşı. Benim bir vazifem var. Babam ve Şükrü ağam o vazife için bana bir torpil getirdi.
Ver.
Dur bekle.
Ben atlarım.
Ama vazifenin başına geçmek için
Evet arkadaşlar şöyle.
Bu zamana alıştım. Şeylere alıştım. Siyasete alıştım. Vazife aklıma bile gelmedi. İşte ben vatanımı öldüremiyorum arkadaş. Ne olursa canlarım.
Ya niye? Arkadaşlar bir de çok güzel video. Oyunun yapımcıları çok güzel yapmış oyunu.
Sera hadi gel kartopu oynayalım hadi hadi.
Evlatlık başvurusunu ne zaman yapacağım?
Ha yazın sıcak dönüyorum ya da şu an kartopu oynamayız soğuk diye. Sera yazın oynayalım. Allah'ım ya.
Yazda karlar erir.
Konuşalım. Olur mu?
Ha?
Şu an pek
Yazda kar erir.
Neden ayrıldın peki acaba? Biz niye evlendik?
O da yerden geç.
Peki İskender için ne yapıyoruz? Hiçbir şey. Cevap da Salih Bey ama İskender'i mutlu etmek adına bir şeyler yapmak istemedim.
Çok kolaydı ama bu. Hasan seviyor. İşte. Ha, ne yaptır bu? P. P.
Alo, merhaba Burcu. Bir kahve içebilir miyim? Sana danışmak istediğim bir şey var da.
Çok şaşırlı. Oho. Bak abi gidiyor. Arabaya çarptan kadın. Hele bugün günlerden nedir böyle her yer trafik dolu.
Cuma.
Hele hele gel arabalara bak.
Ya cuma namazı olduğu için herkes arabasını caminin önüne park ediyor.
Hem bak bir.
Tamam biliyorum.
Diğerlerinden daha kötü. Çok iyi kapattım. Herkes seviyor.
Bu cengaver kimin emanetindedir? Tinku. Birisi küçük yurtta gidin dediler. Seni söylediler, hatırladın mı?
Herkes seviyor. Ya yeter abicim bu iş.
Artık sen büyüsün, öyle.
Allah Allah. Kırık. Herkes sevmiyor. Üstüne üstüne ko. Ondan.
Sokaktan yönelim yaşına bakılmaz. Hele ki sol elle yayını çekiyorsan.
Herkes seviyor. Üstüne üstüne ko. Ondan. Herkes seviyor. Üstüne üstüne. Onlar ne istiyor? Herkes seviyor. Üstüne üstüne ko. Onlar ne istiyor? Alkış veriyor. Bizim olayımız bu ya bok gibi. Sen bok biliyor musun? Herkes seviyor. Üstü üstü.
TikTok seni kapattı. Her seviyor. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelin. Like atıp abone olmayı unutmayın ve görüşürüz. Bay bay.